Sessizlik. Düşünmek, anlamak ve özümsemek için bir süreliğine sessizce dinleyin. Zamanı dondurun ve düşünün. Bugün özlem duyma günü değil, anlamaya çalışma günüdür. Mustafa Kemal ismi bir efsane değildir. Onun hikayesi çok insani bir noktadan başlar. Bir çocuğun gözlerini açıp ufka bakması kadar sade başlar. Selanik'in rüzgarında büyüyen, annesinin endişeleri ve babasının yokluğuyla yoğrulan bir çocuk. Askeri okul, cepheler, yorgunluk. Bütün bu koşuşturmanın içinde tek bir düşünce. Bu millet daha iyisine layık. Zafer kazanmak değildi amaç. Bir milletin kendine inanmasını istiyordu. Ben yapabilirim diyen bir toplum hayal etti. Belki de en büyük devrim buydu aslında. Cumhuriyeti ilan ettiğinde o cümlenin ağırlığını bir düşünün. Jean-Jacques Rousseau'nun özgürlük ve demokrasi anlayışından etkilenen ve bunu hakimiyet bila kayduşart milletindir sözüyle hayalini gerçekleştiren bir düşünürdür Mustafa Kemal. Okudu, anlattı, tartıştı ve değiştirdi. Kadınların özgür olduğu, bilimin ve ilmin yol gösterdiği, sanatın nefes aldığı bir ülke hayal etti. Harf inkılabı, reformlar, dil ve tarih çalışmaları. Unutma, kolay olan hiçbir adım yoktu. Ama o hep hayal etti, düşündü ve denedi. Onu anlamak sadece törenlerle, posterlerle veya ezberlenmiş cümlelerle değil. Bir öğretmenin öğrencisine neden böyle düşünüyorsun diye sormasında gizli. Bir genç kızın ben de yöneteceğim diye içinden geçirmesinde gizli. Bir çocuğun merakla, yılmadan soru üstüne soru sormasında gizli. on Kasım'da saat dokuzu beş geçe zaman durduğunda aslında bizden bir şey ister. Ne yaptın? Neyi ileri götürdün? Hangi hayali kurdun? Çünkü o bir ülke bırakmakla kalmadı. Bir sorumluluk bıraktı. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak olan sizlersiniz. Bu cümle geçmişe bir not değildi. Geleceğe, geleceğimize yazılmış bir mektuptu. Tam da bu sebeple on Kasım bir yas günü değildir. Sessiz bir söz verme zamanıdır. Çünkü onun hayali hala tamamlanmadı. Bu ülkenin gençleri hala hayal kuruyor. Bu topraklar hala ışık saçabilecek güce sahip. Ve biz biliyoruz ki onun hayalleri şimdi bizim ellerimizde. Gözlerimizi kapatalım. İçimizden usulca söyleyelim. Buradayız Mustafa Kemal Atatürk. Buradayız mavi gözlü. Biz hala buradayız ve hayal kuruyoruz. Biz senin hayallerinin nöbetçileriyiz. Çünkü onun hayalleri henüz tamamlanmadı. Sevgiyle ve saygıyla. İyi ki varsın ve hep var olacaksın paşam.